Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Bugünkü Clash of Clans videomuzda dostlarım sonunda beklediğimiz o köy binası 14 tanıtıldı arkadaşlar. Ben bu kadar erken tanıtacaklarını hiç düşünmüyordum ve bugün baktım, aha köy binası 14 tanıtım videosu gelmiş. Hızlı bir şekilde bu videoyu çekmek istiyorum arkadaşlar, çünkü dün de bir güncelleme haberi paylaşmışlardı. Hemen göstereyim, aşağıda görüyorsunuz One day ago diyor, Clan Castle Troop Donation Changes, yani klan birlikleriyle ilgili bir dengeleme güncellemesi. Hemen hızlı bir şekilde bu iki güncellemeyi hızlıca sizlere aktaracağım, paylaşacağım arkadaşlar. Tabii ki de böyle güzel bir video için güzelinden 5000 like bekliyorum arkadaşlar sizden. Böyle bir 5000 like yaparsanız çok mutlu olurum ve birazdan bahsedeceğim dengeleme güncellemeleri daha ilk etap arkadaşlar. Devamı mutlaka gelecektir. O yüzden diğer güncelleme haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri mutlaka ama mutlaka açmayı unutmayın arkadaşlar. Gümbür gümbür geliyor bu köy binası 14. Şimdi ilk etapta arkadaşlar burada bir köy binası 14 tanıtım videomuz var. Hemen hızlı bir şekilde bunu göstereyim. Ben bunun yeşil renkte geleceğini gerçekten ama gerçekten biliyordum arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Neden mi biliyordum? Çünkü bundan 3-4 gün önce çekiç etkinliğinden birlikte tanıtılan bir Hammer Jam diye bir arkadaşlar etkinlik vardı. O videoda yeşil renkte olacağını zaten önceden söylemişlerdi. O detay videosunu çekmedim. Orada bugün onu da göstereceğim. Şimdi birazcık sesini kısmak istiyorum şöyle. Burada görüyorsunuz köy binası 14'ümüz gerçekten çok güzel. Galiba kendi içinde tekrardan 5 level yükseltecek. Çünkü buradaki hemen 5 yazısından, Roman rakamıyla 5 yazısından anlıyoruz arkadaşlar. Town Hall 14'ü. Burada hani Amazon renklerine çok kalmışlar. Yeşil, mor, ne bileyim çok güzel renkler var. Uyumlu renkler. Hemen bir bakalım. Daha özelliği ne var? Ne içinden çıkacak? Güzel. Beşer beşer seviyesini her bir seviyede yükseltmesini gördünüz arkadaşlar. Köy binası 13'ten 14'e geçince ilk birinci seviyesi bu. İkinci seviyesi bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü seviyesi bu şekilde. Zaten üstü değişiyor zaten. Şu kapak kısmı genellikle değişiyor. Hemen dördüncü seviyesinde de bu detaylar görüyorsunuz. Motifler falan değişiyor. Hemen şuradan hemen hızlı bir şekilde son seviyede 5 levelde etrafına böyle bir su, Amazon nehirlerindeki o suyudan arkadaşlar geliyor. Onun dışında hemen üstte arkadaşlar Inferno, yani bir cehennem kulesi geliyor. Gerçekten güzel. Köy binası 13'te de cehennem kulesi vardı. Burada da bir cehennem kulesi görmek birazcık şaşırttı. Daha farklı bir şey bekliyor insan ister istemez. Ama bir cehennem kulesi güzel olmuş ama bakalım işleyişi nasıl, nasıl çalışıyor onu merak ettim. Güzel. Burada Roast Armies dedim, acaba anlamı ne diye. İngilizcem arkadaşlar maalesef çok iyi olmadığı için çeviriciden baktım. Kızartma orduları yazmışlar buraya. Oy oy oy. Oha. Bir dakika bir dakika bir dakika. O neydi? O neydi? Burada bir dakika birazcık daha geri alacağım. Merkez binayı indirdikleri zaman burada ne diyor? Eski bir zehir bırakmak. Eski, hani Amazonlarda biliyorsunuz ki geleneksel zehirler kullanılıyor. Eski bir zehir bırakaraktan birlikleri arkadaşlar burada yok ediyor. Bir dakika, orada bir şey daha gördüm sanki. Bir dakika bebiş.
Oo, burada görüyorsunuz köy binası 14 Roman rakamlarıyla yine yazmışlar. Güzel bir detay. Gayet güzel. Köy binası 14'ümüz hayırlı uğurlu olsun. Hop bir dakika. Tam kapatıyordum videoyu. Çok iyi ya. Abicim bu Supercell animasyon işinde çığır açmış. Gerçekten adamların zaten ana şirketleri animasyon şirketi olarak geçiyor ve inanılmaz iyiler. İşlerinde gerçekten inanılmaz iyiler. Şimdi köy binası 14'ümüzü gördük. Gayet güzel. Peki burada arkadaşlar ne oluyor lan, az önce burada bir şeyimiz vardı. Bu ne? Buna tıklarsam ne olacak? Allah Allah. Supercell kafayı yedi herhalde. Şurada aşağı inelim. Burada bir gün önce yayınlanan dengeleme güncellememizde bir tık açıklamak istiyorum. Diyor ki hey şef diyor burada. Burada bahsetmiş klan kalesiyle ilgili birlik değişiklikleri vesaire vesaire, onları size aktarmak istiyorum arkadaşlar. Ekrana da Türkçe mealini anlatacağım, koyacağım ekran fotoğraflarıyla vesaire. Diyor ki hey şef, Clash Tuber kanalına abone olmayı unutma. Çünkü İlkbahar 2021 güncellemesi için pişirdiklerimizi size paylaşmak istiyoruz ve bu daha ilk güncelleme haberi. Bundan sonraki güncelleme haberlerini de Clash Tuber kanalından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hani şaka maka bir yana diğer güncelleme haberlerini de anlık olaraktan ilk paylaşmaya çalışacağım. O yüzden like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diyor ki hey şef, Clash of Clans için ilkbahar 2021 güncellemesinde pişirdiklerimizi paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Ancak kısa tanıtımlara girmeden önce bu güncellemeyle gelecek önemli bir değişikliği paylaşmak istedik. Klan Kalesi birlik bağış işlevinde bazı önemli değişiklikler yaptık diyor. Gerçekten çok güzel bir değişiklik arkadaşlar. Ben bunu oyunun dengesi için en güzel dengeleme güncellemesi diyebilirim arkadaşlar. Diyor düşük seviyeli oyuncuları aşırı güçlü savunmacı klan kalesi birimlerinden korumak ve orta belediye binası seviyesindeki oyun dengesini daha iyi korumak için bazı klan kalesi bağış işlevlerini yeniden çalıştık. İlkbahar 2021 güncellemesi yayınlandığında aşağıdaki değişiklikler geçerli olacaktır. Yani ilkbahar güncellemesiyle birlikte arkadaşlar herhalde köy binası 14'ten birlikte bu güncellemeler geçerli olacaktır diyor. Zaten bu tabloya baktığımız zaman pek bir şey anlaşılmıyor arkadaşlar. Ancak aşağıda burada anlatmışlar ne olacağını. Burada zaten klan seviyesini görüyoruz. Klan seviyesini burada bağışlanan birlikleri vesaire görüyoruz. Şimdi bu ne oluyor? Hemen onu da bir ekrana fotoğrafını yansıtalım ve dediklerini okuyalım. Demiş ki yukarıdaki tabloya baktığında İngilizceden Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman arkadaşlar devrik cümleler çok fazla oluyor. O yüzden elimden geldikçe düzgün okumaya, düzgünce anlatmaya çalışıyorum. Yani varsa bir kusurumuz, hatamız kusura bakmayın arkadaşlar. Demiş ki yukarıdaki tabloya baktığında bir seviye, bir klan kalesi bağışlanan birlikler aldığınızda arkadaşlar bu seviye birliklerin seviyesi maksimum arkadaşlar 5 level birliklerle sınırlı olacaktır. Yani diyor ki senin klan kalen 1 levelse ve asker bağışı aldığında 5 level laboratuvar seviyesinde askerler gelecektir. Yani sana köy binası 13'te bağış yapsa, 12'de bağış yapsa sana köy binası 7 seviyesinde, yani 5 level laboratuvar seviyesinde bağış gelecektir. Burada çok güzel bir dengeleme güncellemesi olmuş. Yani düşünseniz arkadaşlar, siz yeni oyuna başlamışsınız. Köy binası örnek vereyim 5'siniz, köy binası 6'sınız. Saldırı yapacaksınız. Güzel bir köy gözünüze kestirdiniz ve birliklerinizi bırakıyorsunuz. Bir anda klan kalesinden çıkan max seviye balonlar, max seviye valkürler, max seviye ejderler sizin ordularınızı yerle bir ediyor. Bu gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Bunun önüne geçebilmek için, birazcık daha oyunu dengelemek için arkadaşlar bağışlanan birlikleri sınırlandırmışlar. Bunu belirtmeye çalışıyor. Ne demiş sonra? Burada demiş ki örnek, yukarıdaki örnekte barbarı kullanaraktan bir seviye bir level klan kalesine alacağı maksimum seviye barbarlar bağışlandıklarında seviye 4 olacaktır. Yani sana köy binası 13'te bağış yapsa, köy binası 12'de bağış yapsa maksimum 4 level bağışı gelecek sana, 4 seviyede barbar gelecek. Çünkü bu seviye 5 laboratuvarı ile yükseltebilecekleri en yüksek seviyedir. Yani 5 level laboratuvarda maksimum 4 level barbar yükseltilebiliyor. O yüzden sana 4 level barbar geliyor. Onu demeye çalışmış burada, zaten örneklendirilmiş. Ve demiş ki bu seviye sınırı aynı zamanda savaş bağışlarını da etkiler arkadaşlar. Savaş bağışları, yani herhalde klan savaşlarındaki bağışlardan bahsediyor. Daha yüksek seviyeli birlik bağışlarının seviyeleri seviye sınırı kadar otomatik olarak düşürülür demiş. Ek olarak klan avantajlarıyla kazanılan tüm birlikler, tüm birlik seviyeleri yine de seviye sınırına bağlı kalacaktır arkadaşlar. Bu da 10 level ve üstü klanlarda yapılan bağışlar 2 level yukarı gidiyor ya. Örnek vereyim, 5 level ejder yolladıysan 7 level gidiyor ya. Bu da o sınıra tabi tutulacaktır arkadaşlar. Yakın zamanda daha fazla güncelleme haberi için Clash Tuber kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyor arkadaşlar. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu güncelleme, dengeleme güncellemesine ilgili? Yani şahsen ben kendime bir bakayım kaç levelim ben. Bu arada sesimizi bir açmayı unutmayalım arkadaşlar. Burada ne demiş? Ben 7 level bir klan kalesine sahibim. Hemen tekrar haberler kısmına geliyorum. 7 level. Şuradan hemen tekrar açalım aşağıya. 7 level klan kalesine sahipsem bana gelecek bağışlar kaç seviye olacak? Hemen bakalım. Burada Castle, Clan Castle level 7 level burada arkadaşlar. Burada 11. seviye laboratuvar. 11. seviye laboratuvar neye tabi? Köy binası 13'te var arkadaşlar. Benim laboratuvar seviyem zaten 9 arkadaşlar, görüyorsunuz. Diyor ki sana 11. seviye laboratuvar ve üstü bağış yapabilir. Rahatlıkla bağış yapabilir diyor. Sana hiçbir sıkıntı olmaz. Yani ben bu köy binası 11'ler pek etkileneceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Mesela burada klan kalesi 4 seviye olan ya da klan kalesi 5 seviye olan arkadaşlar için bir örnek göstereyim. Burada demiş ki köy binası 10. Yani demiş ki burada köy binası 10 seviyesinde, yani 8 level laboratuvarda maksimum kaç seviye asker geliyorsa o kadar gelecek. Sallamasyon söylüyorum. Ben köy binası 13'üm veya köy binası 12'yim ya da köy binası sallıyorum 11'im. Ben sana ejder yolladığım zaman köy binası 10'da, yani 8 seviye laboratuvarda bir ejderin maksimum kaç seviye yükseltebiliyorsan o kadar gelecek sana diyor. Yani böyle bir dengeleme güncellemesi yapmışlar arkadaşlar. Ben şahsen beğendim. Yani gerçekten beğendim arkadaşlar. Neden mi? Çünkü oyunun dengesi için arkadaşlar. Ciddi anlamda oyunun dengesini çok fena bozuyordu arkadaşlar. Bu dengeyi korumak için güzel bir değişiklik. Bunu şimdiden söyleyeyim. Bu arada tam 2 sene, hatta 3 sene önceki arkadaşlar Hammer Jam etkinliğine bir bakmak istiyoruz. 28 Mayıs 2018.
Şu an tarih ne arkadaşlar? Yaklaşık 6 Nisan. Yani arada neredeyse bir ay var arkadaşlar. Tam bir ay içerisinde acaba bir sürü dengeleme değişikliği, güncellemeler, yeni birlikler tanıtılacak mı? O da akıllardaki bir başka soru arkadaşlar. Burada 28 Mayıs 2018'deki Clash of Clans Hammer Jam etkinliğini bir göstermişler. Burada arkadaşlar diğer bir izleyelim. Çekiş sesleri. Hammer Jam. Çok iyi ya. Bayağı iyi. Hammer Jam. Ben niye büyütmüyorum ki? O zamana kadar köy binası 11 son seviyede arkadaşlar. Bitti. Şimdi bu çekiş etkinliğiyle birlikte arkadaşlar Hammer Jam etkinliğinden sonra köy binası 12 tanıtıldı ve köy binası 12 geldi. Bu da demek oluyor ki Hammer Jam etkinliğimiz geldiğine göre hayırlı olsun köy binası 14'ümüz. Peki sevgili dostlar, sizler köy binası 14 hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Nasıl? Yani görüyorsunuz bir tane daha içinden Cehennem Kulesi çıkacak ama bu Cehennem Kulesi birazcık daha farklı bir yapıya sahip. Bu Cehennem Kulesi hani klan kalesine, merkez binayı özür dilerim, İndirdiğiniz zaman da zehirli bir şey ortaya saçıyor. Zehirli bir ok saçıyor ve askerlerinizi zehirliyor öldürmese de. Bu da farklı bir birlik savunma diyelim arkadaşlar. Yani ben beğendim, hoş. Oyuna gelecek her yeni şeye ben açığım abicim. Ben severim, sevmeyi de çalışırım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına mutlaka ama mutlaka yazmayı unutmayın. Bir de şu klan kalesi ve klan savaşı, hani klan kalesine eyvallah getirirler de klan savaşı değişikliklerine de bir güncelleme getirseler. Yani baksana abicim, rakip köy binası 12, köy binası 11, bizim rakip bize bakın köy binası 11, köy binası 10'uz. Yani inanılmaz bir dengesizlik var klan savaşı liglerinde olsun, klan savaşlarında olsun. Abi neden klan savaşı ligleri gelmiyor diyecek olursanız da bu yüzden gelmiyor arkadaşlar. Yani size sunabileceğimiz bir şey yok yani. Adamlar bizi tokatlıyor resmen ya. Baksana hani biz nasıl bunları üçleyebilelim arkadaşlar. Tamam belki adamlar en fazla bak benim rakibim burada en fazla bir savunma ekstra dikmiştir. Evet, buraya baktığım zaman bir köy binası 12 görüyorum. Özür dilerim, köy binası 11 görüyorum. Ancak şuradaki sadece bir tekli cehennem bile benim ejderlerimi mahvedebilecek seviyede arkadaşlar. Ben bunu nasıl üçleyebilirim? Üçlenebilir. Hatta isterseniz saldırabiliriz de arkadaşlar ama büyük ihtimal patlayacağız. Oo, birliklerimiz hazır değilmiş ya. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. En sonunda lig sonunda güzel bir lig savaşı videosu çekmeyi düşünüyorum. Bu videomuzu burada bir virgülleyelim arkadaşlar. Çünkü daha fazla güncelleme haberi gelecek. O yüzden tüm enerjimizi tek bir videoya harcamak istemiyorum. Bir sonraki gelecek güncellemelerden haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.